Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan Volkswagen Acarlar'a geldik. İçeride çok güzel mavi ve kırmızı renk T-Roc var. Highline Ö T V muafiyetine giriyor. Şimdi o araca bakalım bize ne özellikler sunuyor. Arkadaşlar Volkswagen T-Roc Highline Ö T V muafiyetine giriyor. Şurada da kırmızı rengi var. <laughs> Ben mavi rengi sevdiğim için maviyi <laughs> inceleyeceğim. Aslında ikisi de aynı, bir değişiklik, bir fark yok. Ee, gündüz ledlerimiz, led farlarımız, her şeyimiz var. Gerçekten ön takım olarak çok şık bir araç. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir araç. Şöyle yani bu taraftan da göstereyim. Verilerini göstereceğim. Ondan sonra aracı yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Şu şekilde T-Roc yüz elli beygir. Uzun yolda ekoyasıyla üç silindire düşürür kendini. Yakıt tüketimini ön plana çıkarır. on sekiz inç jant lastik var. Pardon, on sekiz inçlik stepnemiz var. Bu araçta on yedi inç jant lastik var. R-Line'de on sekiz var. Fakat R-Line maalesef Ö T V muafiyetine girmiyor. Yani buralar bu şekilde opsiyon olarak sadece bu araçta hız sabitleyici var. Hız sabitleyici ile bile Ö T V muafiyetine girebiliyor bu araç. Yakıt ekonomisi, e, emisyon değeri B. Şu şekilde size bir daha göstereyim. E, farlarımız, gündüz farlarımız, bunlar da yolda gerçekten çok şık duruyor. Arkadaki şu aşağıdaki kısımda sislerimiz. Her şeyimiz L E D. <laughs> Sarıya dair bir şey göremeyeceksiniz bu araçta. Gerçekten sarı rengi ben gece görmekten artık nefret ediyorum diyebilirim. L E D farlar çok güzel ya. Şuradaki jant lastiğe baktığımız zaman da on yedi inçlik bir jant lastik burada bizi karşılıyor olacak. Ebat'ı hemen buluyorum. Evet, iki yüz on beş elli beş on yedi jant lastiğimiz var. on yedi inçlik bir jant lastik burada bizim karşımıza çıkıyor. R-Line alırsak ise jant lastik on sekize çıkıp daha da şık bir görünüşe kavuşuyor. Ee, baktığımız zaman da gövde altından plastikler iniyor. R-Line'a geçtiğimiz zaman da gövde altı direkt devam edecek. Boyayı yani aşağıda da göreceksiniz. Aşağıda plastik görmeyeceksiniz. Şöyle arkadaki jant lastiğe bakalım. Genel olarak araç bence çok şık duruyor. Yani şöyle arkadan baktığımız zaman da Audi Q üç mü diyebiliriz? Neredeyse. Yani hatları da çok benziyor. Şöyle spoilerımız var. Arkada spoiler farımızı görüyorsunuz. Farlarımız bu şekilde. Ya bence bir yüksek araba isteyip çok da büyük olmasın diyorsanız T-Roc tam size göre bir araç. Şöyle baktığımız zaman iki tane egzoz çıkışı görüyoruz. Fakat onlar gerçek egzoz çıkışı değil. Onlar e, görüntü. Şöyle burayı açtığımız zaman da Şöyle şurada gözlerimiz var. Buradan da tutup kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış o. Şöyle baktığım zaman bagaj hacmi bayağı geniş. Yani bu normalde şu şekilde buralarda kalıyor. Şu an ama bu şekilde, bu şekilde bile, yani bu şekilde şu an bayağı bayağı geniş diyebilirim bagaj hacmini. Ee, tabii arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Yatırınca mesafe de artıyor. Şurada şöyle bir gözümüz var. Bu gözde e, şu buradaki kol dayamanın olduğu anlamına geliyor. Onu da içeride göstereceğim. Kol dayama inşallah vardır yani, bu <laughs> bir anda beni şey çıkartmasın. Aynen, kol dayama var. Bir an korktum, kol dayama yok. Kalacağım arka koltuğa oturunca diye. Şimdi şöyle bir bakalım buraya. Burada şu şekilde uyarılarımızı görebiliyorsunuz. Bu arada dört yüz kırk beş litre bagaj hacmi var. Gayet iyi diyebilirim dört yüz kırk beş litre. Ee, rakiplerinden biraz daha iyi bir bagaj hacmi var diyebilirim. Şöyle kapatabiliyoruz. Şu an kapandı. Rengi bu arada benim gerçekten çok hoşuma gitti. Highline'da siz hangi rengi tercih ederdiniz merak ediyorum. Ee, kırmızı rengi var, mavi rengi var, turuncu rengi var, sarı rengi var. Benim en çok beğendiğim renk bu renk, mavi rengi ve sarı rengi. Gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle burayı açtığımız zaman da şu detayı burada da görüyoruz. Gerçekten Volkswagen grubu şuraya böyle detay koymayı çok sevdi ve bence çok da şık duruyor diyebilirim. Buralar sert. Ondan sonra şurada yine sol kolumuzu koymak için yerimiz var. Burası yumuşak. Camı buradan kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde saklama gözümüz var. Hoparlörümüz burada. Şöyle baktığımız zaman da şurada kol dayamayı görüyoruz. Hatta içinde bir oturayım. Bu arada bu araçlar sürekli olarak dezenfekte ediliyor. Gelip e, araçlara bakabilirsiniz. E, araçların neresinde ne var görebilirsiniz. Zaten ben <laughs> gösteriyorum ama yine gelip görebilirsiniz. Şu şekilde kol dayamayı açtık. Burada iki tane içecek için gözümüz var. Ondan sonra bagaja mesela seyahat ediyoruz. Benim bagaja gidip bagaja bakıp bagajda unuttuğum bir şey almam gerekiyor. Fakat durmak istemiyorum. Arka koltuktaki arkadaşıma diyorum ki benim için bagajdan benim şarj kablomu alır mısın? O da burayı açarak buradan bagaja ulaşabiliyor. Burası da gayet güzel olmuş. Bazı araçlar maalesef bagaja gitmeye izin vermiyor. Sadece kol dayama koyuyor. Burası bu şekilde. İki tane U S B C girişimiz var. Klima menfezimiz bu şekilde. Klima menfezini burada koymaları gerçekten çok iyi olmuş. Ben burada istiyorum. Çünkü şuradan bu koltuğun altından geliyor. Ya yine de oradan tam hava geliyor. Fakat bu kadar, yani şunun kadar etkili olmuyor. Burası gerçekten olması gerektiği gibi bir eksiklik göremedim burada. Şimdi ön koltuğa bir oturayım.
Şimdi buraya geldik. Şuradaki rengi görüyorsunuz. Şunu şu şekilde kapatalım. Bu yanınca arka camlar açılmaz bu arada, onu da söyleyeyim. Arka cam kilidi, yani çocuk kilidi de çocuk kilidi diye de geçiyor. E, dört camı da buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra sağ ayna sol ayna ayarını da buradan yapabiliyoruz. Şu an mesela sağ ayna ve sol aynada değil, ortada şu şekilde sağ ayna yap. Buradan da sağ ayna ayarını yapabiliyoruz. Arkadaşlar şuraya geldiğimiz zaman da bu da aynadaki buğuyu önlüyor. Mesela ayna buğu yaptı. Şuna getirerek şuradaki beyaz yeri e, ayna motorunu çalıştırıyoruz ve aynadaki buğuyu yok ediyor. Şuraya getirdiğimiz zaman da aynaları katlar. Merkezi kilitimiz burada. Aynı şekilde burada da o detay var. Volkswagen artık bu şekilde bir detay yapıyor. Bu detayı arka koltuklarda, ön koltuklarda ve şuralarda da görebiliyoruz. Mesela şu torpidoda da görebiliyoruz. Burası sert, buralar yumuşak, buralar da yumuşak. Ondan sonra bu şekilde gözümüz var. Bu göz de bayağı geniş bu arada. Hatta şöyle gidiyor mesela. Elim hala gidiyor. Heh, şu sonunda şuraya kadar resmen gidiyor bu göz. Bu göz bayağı geniş. Ee, sırt kontrolünü buradan yapabiliyoruz koltuğumuzun. Ee, yükseklik ve alçaklık ayarımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra ön arka ayarımızı da şuradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani koltuğun ileri geri ayarını da buradan yapabiliyoruz. Burası bu şekilde. Şimdi şöyle oturayım. Size buralarda ne var onları söyleyeyim. Ee, şöyle e, kaportayı oradan açabiliyoruz. Direksiyon ayarımız buradaki çubukta. Far yapılarımız burada. Klima menfezlerimiz bu şekilde yatay. Burada da var menfez. Ee, bu da mesela direkt camı vurup camdaki buğuyu da önlüyor. Camlarımız da buğu yapıyor çünkü. Böyle oturduğumuz zaman da bir hayalet ekran görüyoruz. Şöyle kapattığımız zaman bakalım gelecek mi? Gelmedi hayalet ekran. Geliyor. Çok şık. Gerçekten çok şık bir hayalet ekran var. Yani şu an kalitesi de mesela piksel kalitesi de gayet iyi diyebilirim. Şu şekilde baktığımız zaman da farlarımızı yine e, selektörlerimizi, sinyallerimizi buradan yapabiliyoruz. Şuradan da e, sileceklerimiz seviyesini, hızlılık ayarını or- oradan yapabiliyoruz. Buraya baktığımız zaman da e, ayarlarımızı görüyorsunuz. Hız sabitlememiz var. Buradan birçok fonksiyonu gerçekleştirebiliyoruz. Hız sabitleme, ondan sonra menüler arası geçiş, ses açıp kısma, ses kapatma, şarkı değiştirme gibi şeyleri, menülerin kontrolünü, buradaki ekranı, ekranın ayarını, mesela View var, ekranın ayarı. Bu şekilde istemiyorsunuz, View'e tıklayıp değiştirebilirsiniz. Fakat bunu giderken yapabiliyorsunuz, şu an yapamıyorsunuz. Birçok fonksiyonel özellikleri buradan da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şuraya doğru geldiğimiz zaman teybimiz bu şekilde. Klima menfezlerimiz yatay, yine güzel. Gerçekten araç çok güzel. Şöyle baktığımız zaman da yani Highlight ekranı R-Line'de beklerdim ben. Highlight ekranda Highline'e koymuşlar. Teybimiz bu şekilde. Ses açma kısmı ayarları, menüler arası geçişler, fon, e, mute, medya, radyo, setup, e, sound gibi özellikleri, menü özelliklerini buradan hepsini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman da bu tuş start stop tuşu, e, dörtlerimiz, park, e, sensörlerimizi açıp kapatma tuşu. Ondan sonra e, havanın nereye vuracağını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cama mı, size mi, ayaklarınıza mı, yoksa araçtaki kötü kokuyu devir daim yaparak dışarı atmasını sağlayacağını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ondan sonra e, sıcaklık, soğukluk ayarları, e, ya istediğiniz her şeyde şuradan mesela sıcaklığı alıp burayı e, yirmi sekize getirip burayı da mesela on sekize getirebilirsiniz. Sağ tarafa yirmi sekiz, bu tarafa on sekiz derece vere, derecelik bir sıcaklık verebilir. O da tamamen size kalmış. Şu şekilde baktığım zaman da şurada iki adet U S B C girişi görüyorsunuz. Burası da gayet derin bir göz. Ee, şu şekilde çakmaklığımız var. Vitesimiz bu şekilde ama gayet şık duruyor. Böyle gayet kaliteli duruyor araç. Ee, şuraya baktığımız zaman da torpido gözümüz şu şekilde, koltuğu mesela şu şekilde ben aldım. Bunu şu şekilde ileri geri ayarı yapabiliyorsunuz. Bunu başka markalar fazla sunmuyor. Bu ama bence çok önemli şey. Ben çünkü uzun yolda kolumu bu şekilde koyarak seyahat edeceğim. Bu da beni yormayacak. Ondan sonra el frenimiz, auto hold özelliğimiz, auto hold yokuş kalkışı desteği, yani aracınızın kaymasını engelliyor. Şu şekilde iki tane gözümüz var. Ee, gayet göz olarak da araç sunmuş diyebilirim. Şimdi yukarı baktığımız zaman da şurada şu şekilde buraları bu şekilde açabiliyoruz. Ee, şöyle göstereyim size. Ya her şey beyaz. Yani sarı renk göremiyorsunuz araçta. Sarı bir ışık göremiyorsunuz daha doğrusu. Her şeyi beyaz yapmaları bence gayet güzel olmuş. Şöyle son olarak torpidoya da bir bakalım. Torpidomuz da bu şekilde gayet geniş diyebilirim torpidoya da. Bu şekilde. Yani genel olarak koltuklar kumaş. Fakat yumuşak bir yapısı var. Sert bir yapısı yok koltukların. Koltuklar da gayet güzel. Genel olarak şık bir araç diyebilirim. T-Roc. Size şurayı tekrardan göstereyim. Yakıt ekonomisi, emisyon değeri de dediğim gibi B. Araç bence gerçekten çok şık bir araç. Sisler en alttaki, bir üstü gündüz farları, bir üstü L E D farlarımız, her şey L E D zaten araçta. Sarıya dair, sarı renge dair hiçbir şey göremiyorsunuz. O açıdan gayet sevindirici diyebilirim.
Arkadaşlar bu şekildeydi. Volkswagen Acarları da sizi bilgilendirmem adına bana bu imkanı tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu pandemi sürecinde yani gelip araçlara bakamıyorsunuz. Fakat araç almak istiyorsunuz. Hangi aracı alsam diye düşünüyorsunuz. O yüzden pandemi sürecinde bu şekilde size doğru bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Umarım da doğru bilgiyi aktarıyorumdur. Acarlara gelip de araçlara bakabilirsiniz. Ne var ne yok araçlarda öğrenebilirsiniz. Bu arada araçlar düzenli bir şekilde dezenfekte ediliyor. Yani araçların da temizliğine güvenebilirsiniz. Gerçekten bu arada çok şık bir araç ya. Mavi renk. Şurada kırmızı renk de var. Kırmızı rengi de bir göstereyim size. Kırmızı rengi de çok güzel fakat ya zaten şuralar kırmızı ya. Ben buraların daha da belirli olması, belirgin olmasını istiyorum. O yüzden mavi renk benim daha da çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Şöyle aracın önünde bitiriş yapayım. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.